Ne yapacaksın onları?
Başka her şey gibi. Bir gün intikamım için kullanacağım.
İnandı mı sana?
İnandı.
Çünkü doğruyu söyledin ona.
Birini kandırmanın en iyi yolu dayı. Geldi. İnandı mı sana?
Sana boşuna usta oldun dememişim yeğen. Öyle şeylere muktedirsin ki ben bile çekiniyorum artık.
Ali ile kedi fare gibi oynayan sensin dayı. Ben sadece sonucu değiştirdim.
Ömer ne yaşadıysa o da yaşasın istedim. Tevfik'e ölesiye güvensin istedim. Ömer Ali'ye ne kadar güvendiyse o da güvensin istedim. Kurtulacağını zannetsin istedim. Yeni bir hayata başlayabileceğini zannetsin istedim. Senin zannettiğin gibi mesele öldürmek değil, anladığında öldürmekti. Ama sen daha iyi bir yol buldun ha.
O adamı görünce dank etti dayı. O adamı Ömer'ken de gördüm ben. Tamirhanede, mahkemede. Şimdi yine burada. O zaman Ömer'e yaptıklarını bence şimdi bana yapmak istiyorlar.
Sen de yapsınlar istiyorsun yeğen.
Yapsınlar istiyorum. Yapsınlar ama attıkları her adımı da görmek istiyorum. Ali orada devreye giriyor işte.
Kurşunun yolunu değiştirecek bir yol buldun sonunda yeğen. Doğru söyle, doğru söyle. Ömer mi acıdı Ali'ye yoksa Ezel mi daha iyi bir yol buldu? Niye aradın beni son dakikada vurma, vurma diye? Niye?
Galiba ikisi de dayı. Ama Ali harcasaydık içeride adamımız kalmayacaktı. Yine bir oyun oynuyorlarsa bu sefer dışında kalmayacağız. Sayende.
Ben sadece elçiydim. Tevfik'i aradım trende. Vur diyeceğime vurma dedim, o kadar.
Tevfik yine sağlam durursa eğer, kime niye ihanet ettiğini unutmazsa oyunun ortasında, artık Ali bizim için çalışıyor olacak. Farkında olmadan.
Peki sen kime, niçin ihanet ettiğinin farkında mısın yeğen?
Kaçınılmaz olanı biliyorsun değil mi dayı? Bir gün gelecek, bir bakmışız, hepimiz birilerine ihanet ediyoruz.
Allah'ım ne olur iyileşsin Kamil. İyileşirse söz bir daha olur olmaz konuşmayacağım. Sonra söz işe de geç kalmayacağım. Yeter ki iyileşsin, her şeyi doğru yapacağım. Çok para harcamayacağım. Çarçur etmeyeceğim. Kimse hakkında kötü de konuşmayacağım. Yeter ki iyileşsin. Ben de çok iyi biri olacağım o zaman.
He. Ne?
Kamil!
He. He. Biraz sus. Ne olursun.
Kamil yaşıyorsun. Döndün yaşıyorsun. Söz bir daha üzmeyeceğim seni. Allah'ım sağ ol. Söz bir daha ne istersen yapacağım.
Hep, he.
Söyle dinliyorum Kamil.
Herkes iyi mi? Kimseye bir şey olmadı değil mi? Ölen yok değil mi?
Çok zor iki gündü Kamil, anlatırım sonra. Ama sonunda ölen yok işte.